Diyor batıl. Hani diyor Bediüzzaman Hazretleri münazaratta bir ifade geçiyor. Her bir kafirin sıfatı kafir olmadığı gibi her bir müminin sıfatı da mümin değildir diyor. Abi münazaratta geçiyor bu ya. Nasıl, ne demek bu abi? Ne anlıyoruz? Her bir kafirin sıfatı kafir olmadığı gibi her bir müminin sıfatı da mümin değildir. Şimdi kafirdir, Hristiyandır ama bazı sıfatları mümin olabilir. Mümindir, Müslümandır ama bazı sıfatları kafir olabilir. Onun için kafirin bütün sıfatları kafir dememe. Ondan sonra diyor ki niye hak batılı yendi? Müs- hak, kafirler diyor niye Müslümanlara üstün? Niye mi üstün? Onların hak sıfatları bizim batıl sıfatları aldı, yere çarptı. Onlarda hak sıfatlar var. Bazı hak sıfatlar var diyor. Dürüstlük, doğruluk, efendim adam kandırmamak, efendim kayırmamak, bilmem ne yapmamak. Bu sıfatlar hak sıfatlar. Bizde olmaz. Bak bir olay anlatayım size. Necmi abiden dinlemiştim ben bunu. Necmi abi diyor, ben diyor şeye gittim. Almanya'ya gittik. Medreseye gideceğiz. Risale-i Nur medresesine anlatmıştım daha önce ama yine anlatayım. Çünkü tam zamanı. Gideceğiz. Bonoflar var. Yani şey var. Yerin altından geçen trenler diyorlar. Çıktık diyor ama adresi de diyor bulamıyoruz. Oradan diyor bir Almanın biri diyor. Bir yaşlı bir Alman pislette gidiyor. Durdurduk diyor. Böyle diyor gösterdik diyor. Demiş. Buraya demiş. Biraz gitmek istiyoruz falan. Alman tamam demiş. Ben sizi oraya götüreyim. Tabii diyor biz beni diyormuş takip edin. Git, gitti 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 diyor. Biz de gittik diyor. Ondan sonra böyle gidiyor diyor. Bekliyor da diyor. Ha, halbuki o Almanın bir menfaati var mı? Yok. Ne için yapıyor? Dürüstlük için yapıyor. Allah Allah. Sonra gittik diyor. Biraz daha gittik. Yine gelin demiş. Te bizi diyor Risale-i Nur medresesinin önüne kadar getirdi diyor Alman. Hristiyan Alman. Sonra diyor orada diyor bizi diyor demiş medrese adresi burası demiş. Geldik diyor. Tamam oraya diyor geldik. Efendim medreseye girdik. Cemaattan da birisi el kaldırmış. Abi demiş ben de bir olay anlatayım. Tamam anlat kardeş demiş. Biz demiş haçtan geliyoruz çok eskiden. Haçtan gelirken otobüslerle geliyorlardı eskiden. Adana'ya uğradık otobüsle. Demişler ki şu Adana'ya uğramışken şu Sakıp Sabancı Camisi'ni bir ziyaret edelim. He, camiyi ziyaret yapacaklar. Tabi otobüste girerken diyor girdik diyor Adana'ya. Girdik. E, adres de şey yapacağız. Oradan diyor bir tane vatandaşın birisi demiştir ki ya biz demişler Sakıp Sabancı Camisi'ne gireceğiz. Bize demişler orayı tarif eder misin? Tamam abi demiş ya. Ben de demiş oraya gidiyorum. Alın demiş beni otobüse. Ben demiş sizi oraya götürürüm. Tamam abi bindirdik diyor. Böyle gittik böyle gitti. Abi sola dönün sağa dönün düz gidin. Bayağı gittik diyor yani. Neredeyse buradan Akyazı kadar. Adana büyük yer. Ondan sonra gittik diyor.
Bir yere geldik diyor böyle. Ondan sonra burada durun demiş. Durduk. Ben demiş burada iniyorum. Abi demiş şurada demiş bir sokak var ya. Şu sokaktan demiş sağa dönün. Hemen karşınızda Sakıp Sabancı Camisi. Tamam kardeş demiş ya. Tamam. Adam indi diyor. Biz diyor gittik sağa döndük bir baktık ne cami var ne bir şey var. Meğerse adam bizi kandırmış. Evine getirmiş. Ta buradan Akyazı'ya kadar gittik diyor ya. Tövbe estağfurullah. Bu da Müslüman ha. Müslüman. Öbürü Hristiyan. Adam medresenin önüne kadar götürüyor. Bu adam da Müslüman, cami diye evine getiriyor. Bir de sat, şey yapıyor, yalan söylüyor bak. Tövbe estağfurullah. Nedir bu şimdi abi? Sahtekarlık, yalan söyleyen bizden değildir. Ondan sonra niye efendim biz bu hallere geliyoruz? E geliriz tabii. Geliriz. Ya demek ki bizim günahlarımız hasenatlarımızdan daha fazla. Kusurlarımız, eksiklerimiz, sahtekarlıklarımız sevaplarımızdan daha fazla. Cenab-ı Hak bizi doğru yoldan ayırmasın abi. Ya. Evet. Bitiriyorum. Demek ki buna kıyasen memleket dahi bir hanedir. Vatan dahi bir milli alemin hanesidir. Eğer imanı ahiret ve geniş o geniş hanelerde hükmetse, bak büyük şu memleket.